Merhaba. Sosyal medyada gezinirken hiç karşınıza çıktı mı böyle acayip sevimli minicik insanların çalıştığı videolar?
Ha, evet evet, gördüm galiba. Çok ilginçler.
İşte bugün tam da bu konuya, yani yapay zekanın yarattığı bu minik işçiler akımına biraz daha yakından bakalım diyoruz. Elimizde yapay zeka ve minik işçiler, sosyal medya trendi diye bir kaynak var. Bu fenomen neden bu kadar patladı, onu anlamaya çalışacağız.
Güzel konu, merak uyandırıcı gerçekten de.
Hazırsanız hadi bu minyatür dünyaya birlikte bir dalalım bakalım. Şimdi tam olarak nedir bu olay? Şöyle düşünün. Yapay zeka kullanılarak yaratılmış neredeyse parmak ucu kadar figürler.
Hı hı.
Ama öyle boş durmuyorlar. Kimi işte inşaatta tuğla taşıyor, kimi mutfakta minicik tavalarla yemek yapıyor.
Evet evet, tamir yapanı bile gördüm sanki.
Aynen. Kimi bir araba motorunu tamir ediyor, hatta kimi minyatür tuvallerde resim yapıyor. Kaynağımız da diyor ki Instagram, TikTok, YouTube gibi yerlerde milyonlarca kez izleniyor bunlar.
Milyonlarca, evet. Rakamlar etkileyici.
Gerçekten de videolar inanılmaz detaylı ve animasyonlar çok gerçekçi. İnsanı içine çekiyor resmen, böyle bir minyatür evren gibi.
Ama neden bu kadar tuttu sizce? Yani sadece şirin oldukları için mi? Ne dersiniz?
Ya şirinlik kesinlikle büyük bir faktör, evet. O minyatür dünyanın detayları, o ince ince işlenmiş senaryolar insanı bir büyülüyor tabii.
Doğru.
Ama kaynağın da işaret ettiği gibi olay bundan biraz daha derin aslında. Bu akım yapay zeka destekli içerik üretiminin ne kadar hani erişilebilir ve güçlü hale geldiğinin çok net bir göstergesi bence.
Erişilebilirlik yani. Aynen. Eskiden düşünsenize bu kalitede animasyonlar için büyük stüdyolar, ciddi bütçeler gerekirdi. Şimdi ise yapay zeka araçlarıyla neredeyse herkes, bireysel kullanıcılar bile bu kadar etkileyici ve hatta viral olabilecek içerikler üretebiliyor.
Evet, bu önemli bir nokta.
Yani bu videolar teknolojinin geldiği noktayı sergileyen biraz da eğlenceli bir vitrin gibi aslında.
Anlıyorum. Yani sadece "aa ne kadar tatlı" deyip geçtiğimiz bir şey değil diyorsunuz. İşin içinde teknolojinin demokratikleşmesi gibi bir alt metin de var.
Kesinlikle, kesinlikle.
Kaynakta kullanıcıların bu içeriklere beğeni ve yorum yağdırdığı da belirtilmiş. Etkileşim acayip yüksek anlaşılan.
Hı hı, evet.
Peki bu bize yapay zekanın geleceği hakkında ne söylüyor olabilir? Bu sadece bir başlangıç mı acaba?
Bana kalırsa kesinlikle öyle görünüyor. Kaynağımızda zaten bunun sadece bir başlangıç olabileceğini vurguluyor, değil mi?
Evet, evet.
Bu minik işçiler trendi, yapay zekanın yaratıcı potansiyelini ve kitleleri ne kadar hızlı yakalayabildiğini çok net gösteriyor. Eğlence boyutunun ötesinde gelecekte farklı alanlarda kullanım potansiyeli taşıdığı da düşünülüyor.
Mesela ne gibi alanlar?
Örneğin eğitimde.
Karmaşık bir konuyu anlatmak için bu tür görselleştirmeler müthiş olabilir. Ya da ne bileyim, bir ürünün özelliklerini ilgi çekici bir şekilde sunmak için reklamcılıkta.
Mantıklı.
Hatta belki de terapi alanında bile kendine yer bulabilir. O sakinleştirici, detaylı minyatür dünyalar yaratmak belki terapötik bir etkisi olabilir.
Vay canına, bu ilginçmiş. Yani bir sosyal medya eğlencesi olarak başlıyor ama eğitimden terapiye kadar uzanabilecek bir potansiyelden bahsediyoruz.
Aynen öyle. Potansiyel geniş.
Gerçekten de yapay zekanın sınırlarını ve hayatımıza nasıl entegre olabileceğini gösteren çarpıcı bir örnek bu. Kaynakta trendin daha da yaygınlaşmasının beklendiğini söylüyordu zaten.
Evet. Toparlarsak bu minik figürler bir yandan bize keyifli vakit geçirtirken diğer yandan da yapay zeka çağının getirdiği değişimleri, potansiyelleri gözler önüne seriyor.
Hı hı.
Ancak tam da bu noktada akılda tutulması gereken bir soru beliriyor bence. Şu an belki sadece eğlence olarak baktığımız, yapay zeka tarafından üretilmiş bu kadar gerçekçi minyatür dünyalar yarın öbür gün bizim gerçeklik algımızı nasıl şekillendirecek?
Evet, bu çok önemli bir nokta, üzerinde düşünmek lazım.
Belirsizleştiğinde, bulanıklaştığında ekranda gördüğünüz bir şeyin gerçek mi yoksa ustaca yaratılmış bir kopya mı olduğunu ayırt etme yeteneğimiz nasıl etkilenir? Ya da bu sorgulamayı yapma alışkanlığımız?
Doğru.
Bu minik işçiler şimdilik zararsız ve sevimli görünüyor olabilirler ama bu teknoloji daha da geliştikçe bu soru daha da önem kazanacak. Üzerine daha çok düşünmemiz gerekecek bir konu bu. Belki de bir sonraki gördüğünüzde sadece gülümsemek yerine bunu da bir düşünürsünüz. Ne dersiniz?